Farkındayım ha. Sen araba çalışmıyordum.
Çalışmadı mı?
Ha bu sefer harbi çalışmıyor.
Dur.
<laughs> Oğlum çalışmıyor lan harbiden.
Şimdi ne? Şimdi, şimdi de, şimdi de. Dur. Yuvarla arabayı. <laughs> Arabayı yuvarla.
Ha çalıştı. <laughs> Gitmiyor bu sefer de. <laughs> Tamam sakin sakin.
Dur. Ben bir şeye baktım dur.
<laughs> Kanka. <laughs> Güldürmesene piç, babam uyanacak. Dur bakayım. Oldu mu?
Allah Allah, yağ da var. Niye çalışmıyor bu?
Aha kalkıyor şimdi.
Hadi yolun açık olsun.
<laughs> Ama tekli at. Ustam biraz tekli.
Dur olmadı dur.
Çalışmadı bu ustam, ne oldu? Of. Götüm terledi.